Arkadaşlar herkese merhaba. Elimizdeki tüm H dört ampullerin bir test videosunu oluşturuyoruz. Kendi aralarında testlerini yapacağız. Kendi aralarındaki güç değerlerini hem eski tip bir farla hem de yeni nesil bir farla, yani tırtıklı camlı olan ve düz camlı olan iki farda testini gerçekleştireceğiz. Bunları bölüm bölüm tüm modeller için uygulayacağız. Ee, sürekli gelen sorular içerisinde başka ürünlerle kıyaslamalar ve güç değerleriyle ilgili çok fazla soru geliyor. Ama şöyle bir durum var. Yani ledlerin üzerlerinde yazılan, Türkiye'ye getirilen ledlerin üzerlerinde yazılan güç değerleri çipin kendi üzerindeki gücüyle alakalı bir durum. Yani farınızdaki eskime durumuyla alakalı bu gücün kırılma noktaları çok fazla. O yüzden de direkt farın üzerine takıp farın üzerinde bir ölçümlerini yapıp bu üründe şu güç çıkabiliyor, bu üründe bu bu güç çıkabiliyor gibi bir video hazırlayacağız. Her modelimiz için ayrı ayrı iki test aşamasını da yapacağız. Aralarda diğer farkların, diğerleriyle olan güç farklarını da aynı ortamda zaten sağlarız. Gelen sorular arasında, daha doğrusu şöyle, Instagram'dan bize yazıldığı zaman biz aracın yaş durumunu, bir far fotoğrafını vesaire bu tip şeyleri biz bize yazan herkesten istiyoruz. Çünkü farın durumu, aracın yaşı, aracın modeli, farın iç yapısındaki parçaların durumu, bunlar aydınlatma için çok önemli parçalar olduğu için biz bunları her müşterimize, bize ulaşan herkese soruyoruz. Yani genel olarak sorularımıza detay vermek istemiyorlar. Ürün ne kadar, tamam ürün bu kadar ama bu ürün sizin arabanızda iş yapacak mı kısmındayız biz. Yani biz sadece malı satma peşinde olan bir firma değiliz. O yüzden de bize öncelikle far fotoğraflarınızı, aracınızın modelini ve üzerine takılması gerekenin ne olacağını bize sorsanız aslında daha hızlı bir yol izleyerek işi çözümlendirebiliriz. Çünkü daha sonrasında yoğunluktan dolayı mesajlar sarkıyor, cevap veremediğimiz mesaj oluyor. Daha sonradan biraz böyle tripsel bir şekilde cevaplar alıyoruz. Yani biraz bizim de işimiz kolaylaşmış olur. Önemli olan burada farın iç yapısındaki aydınlatma performansını etkileyecek olan krom ve camın temizlik durumu. Buna göre de biz araca göre zaten uyumlu olan ürünü artık tecrübemizle birlikte yaptığımız araçlarda aldığımız sonuçlarla birlikte biz öneride bulunuyoruz. E tabii ki fiyat yüksek geldiği zaman farklı önerilerde de bulunabiliyoruz. Biz istiyoruz ki herkesin arabasında en iyi modeller olsun. Tabii fiyatsal olarak o kişiye kalıyor. Şimdi elimizdeki ürünler şöyle. Bunların hepsi H dört model bu arada. Biz şu anda elimizdeki iki farda H dört tip olduğu için biz sadece H dörtlerin e, videolarını çekeceğiz. Blade Slim modelimiz Blade Mini modelimiz, Cosmo modelimiz, Mini H dört merceğimiz ve Hyperboloid olan en üst model mercekli H dört tip ledimiz mevcut. Yanı sıra far yaptırmak isteyen arkadaşlar için bilet projektör ve Bizenon mercekli L E D üç yüz altmış ürünümüzü de kullanıyoruz. Onları da böyle göstermiş olalım. Şu andaki videomuzun amacında L E D'lerin tanıtımı var. Ama yine de soracak olan arkadaşlar için mercekler ve angel'lı kapaklar vesaire bunların da uygulamalarını yapıyoruz. Ki daha sonrasındaki planlarımız arasında tırtıklı bir camın camını değiştirmeden içine mercek koyduğumuzda nasıl bir sonuç verdiğini de göstereceğiz. En azından camı yapılmayan, cam dökümüyle uğraşmayan insanlar için de bir görsel olur, bir bilgi olur. Bunu da müsait bir zamanda yapacağız. Arkadaşlar her ürünümüz için ayrı bir video çekimi yapacağız. Ayrı ölçüm, ayrı değerleri yapacağız. Bunların hepsini teker teker video halinde yapacağız. Ama bu videoların da bütün linklerini açıklamalar kısmında bu videonun altında bırakacağız ki ulaşımı kolay olsun. İzleyen herkes hangi ürünü merak ediyorsa o ürünün videosuna direkt geçiş yapabilsin diye açıklamalarda olacak video. Şimdi biz teste başlıyoruz.